iPhone'dan sonra herkesin elinde olan, herkesin ama büyükten küçüğe, kadın, erkek, çocuk, herkesin elinde olan ve elinde olan birçok kişiye statü atlatan o ürünü aldım ve açıyorum. Sizce ne? iPhone'dan sonra ne olabilir? Kesinlikle statü atlıyor elinde olanın. Fikir? Araban var mı? Önemli, evin var mı? Önemli değil. Bundan varsa eğer kadın erkek sahilde, sporda statü atlıyorsun. Bence fark ettiniz ne olduğunu. Sonunda o termos işte. O. Pembesini almadım, açık, hani herkeste olan o rengi almadım. Arkadaşlar ben farklı olayım diye. Ben çünkü farklı biriyim. Bu rengini aldım. Nasıl? Wow. Wow. İnanamıyorum. Oh. Orijinal. Çakmaları da çok fazla. Ben çakma kullanmam. Orijinal. Bakalım şimdi. Deneyelim. Deneyelim. No, no, no. No. İğrenç. İğrenç. Nasıl kapanıyor ayol? Neyse. Rengi harika. Limon. <sighs> İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir tat yok. Of, güzelleştim resmen. <gasps> Ah, evet. Harikaydı. İnanılmaz bir su. Suyun tadı değişti. Bir su böyle tatlı olabilir mi?